Göz sağlığı yaşam kalitesini doğrudan etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Görme yetisinde yaşanan bozulmalarsa günlük hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Bu bozulmalardan biri de katarakt olarak karşımıza çıkıyor. Peki katarakt nedir ve belirtileri nelerdir?
Katarakt, gözümüzün içinde bulunan doğal merceğimizin genellikle ileri yaşa bağlı olarak saydamlığını kaybetmesi veya bulanıklaşması durumudur. Kataraktın belirtileri görme keskinliğinde azalma, yani bulanık görme, kontrast dediğimiz ışık duyarlılığında ve renk algısında bozulma, ışıklarda bazen saçılmalar veya gözlük numaralarında beklemediğimiz değişiklikler olarak sayabilmekteyiz. Katarakt genellikle ileri yaş hastalığı olmakla beraber yeni doğan döneminden itibaren bütün yaş gruplarında görülebilmektedir. Özellikle genetik hastalıklar, diyabet gibi sistemik kronik hastalıklar veya göz çevremize aldığımız travmalar veya bazı kullandığımız ilaçların yan etkileri olarak da kataraktı görebilmekteyiz.
Katarakt günümüzde yalnızca ameliyatla tedavi edilebiliyor.
Kataraktın tek tedavisi cerrahidir. Lokal anestezi altında ortalama on beş dakika kadar süren bir operasyonla kataraktı tedavi edebilmekteyiz. E, Katarak ameliyatından sonra genelde ilk günden itibaren görüntü netleşmeye başlar. Ancak bazı gecikmiş veya ileri evre kataraklarda görüntünün netleşmesi birkaç günü bulabilir. Katarak cerrahisinde bulanıklaşan göz içi merceği e, fakoemülsifikasyon dediğimiz bir yöntemle temizlenir ve yerine yapay bir göz içi mercek yerleştirilir. Akıllı lens, cerrahi olarak gözümüzün içine yerleştirilebilen, uzak, orta ve yakın mesafede iyi bir görüş sunabilen çok odaklı göz içi lensleridir. Gözün ön ve arka tabakalarında, yani kornea ve retina tabakasında ilerleyici bir hastalığı bulunmaması gerekir. Ameliyat öncesi yaptığımız detaylı tetkiklerde kişinin gözünün bu cerrahiye uygun olup olmadığını rahatlıkla saptayabilmekteyiz. Tüm cerrahilerde olduğu gibi akıllı lens ameliyatlarında da bazı riskler bulunabilmektedir. Ancak burada önemli olan steril şartlarda doğru ekipman, iyi bir teknolojik donanım ve e, tecrübeli bir e, göz hekiminin uygulamalarıyla bu riskler oldukça azalabilmektedir.